Evet, değerli basın mensupları, dün itibariyle 17 yıldır üyesi bulunduğum, üyesi olduğum, çeşitli kademelerinde yöneticilik yaptığım ve en son bu dönem 4 yıldır milletvekilliği görevini yaptığım Cumhuriyet Halk Partisi'nden içimiz kan ağlayarak istifa etmek zorunda kaldım. İstifanın ardından da bölgeden gelen yoğun baskı ve talepler üzerine bu 7 Haziran seçimlerine Hatay'dan bağımsız milletvekili adayı olarak başvurumu yaptım. 1996'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra ve o tarihten bugüne kadar kesintisiz olarak partinin her kademesinde görev yaptım. En iyi bir şekilde bu görevi yerine getirmeye çalıştım. Milletvekili seçildikten sonra yine iki dönemdir partinin Yüksek Disiplin Kurulu üyeliğine seçildim. Orada da partime hizmet etmeye çalıştım. Kolay değil 17 yıl, 18 yıl hizmet ettiğiniz, mücadele ettiğiniz, siyaset yaptığınız bir partiden istifa edip bağımsız aday olmak bir siyasetçinin arzu ettiği, istediği bir şey değildir. Ancak bir siyasetçi bu kadar partide mücadele etmiş, emek harcamış, tabanında, seçmeninde karşılığı olan bir siyasetçinin bir peçete gibi buruşturulup bir kenara atılmasını kabul etmek de kolay değildir. Bunu emin olun tabanımız da halkımız da kabul etmiyor ve büyük bir öfke içerisinde. Hiçbir zaman bir koltuk sevdası içinde olmadık. Hatta ben geçen aday adaylığımı açıklarken bir sonraki dönem aday olmayacağımı da deklare ettim. Ben neden aday yapılmadığımı inanın bilmiyorum. Neden listeye alınmadığımı bilmiyorum. Keşke bana Sayın Vekilim, biz bu dönem sizi size listede yer veremeyeceğiz. Bu dönem kenarda durmanızı istiyorum deseydiler. İnanın böyle bir tepki göstermeyecektim. Ama Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz'ın listede yer almamasının kamuoyunu tatmin edecek noktada bir açıklamanın yapılmaması haklı bir şekilde tepkilere yol açtı. Örgütlerle ilgili örgütlerin önemli bir bölümü yine Refik Eryılmaz'ı işaret etti. Anket yapıldı. Anketlerde Refik Eryılmaz ön planda çıktı. Peki bütün bunlara rağmen Neden Refik Eryılmaz listenin dışında kaldı diye de halkımız soruyor. Ben bu sorunun cevabını gerçekten çok merak ediyorum. Evet, hoşuma giden bir söz. Ben de Sayın Genel Başkanımızın vicdanına sesleniyorum. Bütün bunlar ortada iken siz beni neden listenin dışında tuttunuz? Neden bu kadar size 50 yıldır bu partiye sahip çıkan bu kesimin bu duygularını reddettiniz, bunların talebini yok saydınız? Gerçekten onu merak ediyorum. Halkımın bana ihtiyacı olduğunu bildiğim ve düşündüğüm için tekrar aday olmaya karar verdim. Gerçekten çok mutluyum. Listeye giren arkadaşlarıma ben başarılar diliyorum. Yüreğimiz onlarla.